Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Bugün ters gidon nasıl yapılır arkadaşlar, onun videosunu çekiyoruz. Bugün iki tane ters gidon yapacağız. Ee, sonra bir de Arda'nın bisikletin arkasını e, kaynağı kırılmış herhalde.
Küçük pedal yaptıracağız arkadaşlar.
Çatlamış mı kırılmış mı onu yapacağız arkadaşlar bir de.
Pedal seni yapacak.
O zaman sizleri sıkmadan videomuza geçelim arkadaşlar.
Hayır, buna yapayım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Geçiyoruz. Burada ne var? Labrador var, Airline var. Şöyle bir bisikletimiz var.
Aynen.
Şöyle bir tane daha var. Burada bir tane var. Şurada bir tane var. Burada var. Daha paten pistinde üç dört tane daha var.
Sen ne yaptın baba baba ya?
Samet Şahin kanalına abone olun arkadaşlar. Samet Baba da bize yardımcı oluyor. Güzel güzel. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Arda bana on beş.
Muhammed hiç doğru durmuyor.
Ensar hiç doğru durmuyor ya.
Hiç doğru durmuyor.
Vallahi Ensar ne yapacağız?
Oğlum oynama la çocuk.
Ters gidon yapacağız şu iki bisiklet arkadaşlar.
Evet, Tamam atla benim abi.
Gidonları sökelim mi Mehmet amca? Tamam.
Abi bıraksana beni. Ya bak şuraya kaynak yok.
Ha, ora kaynak olacak senin.
Benim şuradan kesilip ters kaynatılacak. Şunun gibi ya her yani.
Aa şu labrador şunu ikisine yaptıydık ya.
Ona yaptı.
Aynen onlara yaptığımız gibi. Buna da aynısı.
Mehmet amca kaç lira? otuz lira mı?
Aşağı yukarı otuz kırkı bulur.
Şu an vallahi yanımda yirmi beş lira para var. Ben sana söyleyeyim Mehmet amca.
Ne demek?
Bak bende de otuz beş var vallahi.
Ucuz bir şey yap.
Bak sadece otuz beş.
Pazarla oturdular arkadaşlar.
Ver elini.
<laughs>
Vermiyorum elimi. Çünkü elimi kopartırsınız oğlum. Ne varsınız?
Mehmet amca ben elini koparttım üstünde bisiklet
Türkiye'nin gençleri.
Arkadaşlar o zaman sökerken görüşürüz.
pedal Başkanların.
Şunu ağlama, ağlama, ağlama.
Arkası ayarlanıyor arkadaşlar şu anda.
Aa, çekici kafana kadar.
Toplantıya hazırlık yapıyoruz işte ya.
Anladım, tamam. Çekici kafana vuracağım, ondan sonra iyice
Hayır Muhammed.
Şu şekilde.
ağlayacağım.
Beleş ağlama. Wow.
Burası kaynak olacak. Şimdi ters gidon yaparken görüşürüz arkadaşlar.
Aa, çekici vurdu.
Şu an arka tarafı yapıyoruz işte. Bir kısa kesitler alırım.
Bu burayı hangi mal atladı öyle? Mal değil o. Hayır.
O zaman orada görüşürüz.
Dur yanıyor.
Şuradan gel arkadaşlar, bakalım kaynak yapıldı nasıl yanlayacak. Yılanlasana abi.
Bununla yılanlanmıyor.
Onun kaynağı yaptırdın ya.
Ee, yılanlanmıyor.
Tamam o zaman güzel yanla. Koş. Orada da efendim bisiklet yapılıyor yavaştan.
Bak bak geçiyor.
Geliyor. Geliyor. Hazır mısınız? Gelmedi.
Efe acıyor.
Tabii efendim.
Oğlum Tofaş çıkmadı la bayırda.
Arda orada.
Harbi lan Rex'e çıktı lan. Aha. Bu da ayrı bir zorlanıyor.
Baba bak geliyor geliyor.
Veriyor ayarı.
Vay artık çıktı.
<laughs> Attırıcı çıktı lan bisikletin yanlarken. Video başlığı selamünaleyküm. Yanlarken attırıcı çıktı. <laughs> Adam yanlarken attırıcıyı söktü lan.
Nasıl çıkmayı becerdi ya?
Ben de böyle bir cenabetlik.
<laughs>
Ne oldu?
Yanlarken attırıcıyı çıkarttı.
Yanına.
<laughs>
Lan var ya.
Arkadaşlar şimdi söküyoruz gidonumuzu.
Şu şekilde.
Kırılmış mı Mehmet amca?
Neresi kırılmış oğlum?
O öyle.
E, ilk kez
Psikopat mısın?
Şimdi şuradan kesilecek, şuraya kaynak olacak şeydir.
Ya abi Mehmet amca bak nereden keseceğim biliyor musun?
Ha.
Tam şuradan kes de daha güzel görünsün.
Aynen uzun oğlu.
Uzun olsun.
Neresi uzun olsun?
Sen bilirsin bak. Nasıl iyi oluyorsa ters gidon nasıl?
Muhammet abinin dediği gibi uzun olsun.
Uzun ki bak Labrador'daki gibi şey olacak. Böyle şöyle duracak. Airline'daki gibi kısa olmasın. Ne diyorsun?
Ama sen bilirsin.
Airline'a ensar yanlıyor ya, ben o yüzden onu kısa kestirdim.
Hangisi?
Aa bak şundaki gibi olacak. Mehmet amca.
Ha.
Airline'a ensar yanladığı için bir yerine zarar gelmesin, batmasın diye kısa yaptım arkadaşlar ben bunu. Labrador'da zaten bir yere vursan şunlar öldürür zaten seni. Bunda zaten bu Allah'a emanet. Ölsek mi ölsek bir şey olmuyor. Bu da orada attırıcıyı söküyor.
Siz uzatmalar burada mı aldınız?
Aynen.
Var mı uzatma burada?
Var var Mehmet amca yapıyor uzatmalar. Şimdi keseceğiz arkadaşlar.
Ne yapıyorum lan ben diyorum.
Aynen.
Biraz daha aşağı. He, tam oradan kes Mehmet amca.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben diyorum Mehmet amca senden adam olmaz. Senden adam olmazmış. Neyse abi niye burada çekiyor?
Muhammed abi.
Çekil la.
Benim, benimkini bir tespit yapsa kaça yapar?
Evet. Tamam.
Arkadaşlar şimdi Nova şasisi bulduk burada.
Orada niye böyle var?
O disk için disk.
Muhammed abi o Nova şase değil bak.
Nova Nova.
Abdullah Yıldırım var ya, Abdullah Yıldırım'ın
Adem nasıl?
Ben Nova diye biliyorum.
karakteri.
Güzel şarkı güzel.
Nova değil.
Ama çok iyi şase.
Kaç yan?
yirmi dört. yirmi dört.
yüz elli eder yalnız.
Ben yüz lira veririm.
iki yüz bile eder.
yüz elli eder, yüz elli. Ben onu toplayayım iki yüze satarım, iki yüz elliye satarım rahatlıkla yani.
Mehmet amca sen bu şaseyi bana bedava ver, yarın sana vereyim.
Ama da
elli lira para alayım senden.
<laughs>
Tamam bisiklet sende kalsın.
Ne diyorsunuz lan?
Allah büyük.
Şimdi kaynatıyoruz.
ya hayatındayız
He?
Değil mi?
Bekle dur.
Muhammet abi diyorum bunu sat satmıyor. Hem satacağım diyor.
Oğlum satılır mı la Hector? Şimdi beş milyar olmuş orijinali.
Oha.
beş buçuk milyar.
Geçen geçen sordum oğlum dört buçuk milyar dediler ya.
O şey sıfır.
Biz evin orada beş buçuk milyar diyorsun.
Sıfır dört buçuk milyardı.
Yavaş yavaş yavaş. Biraz sonra elli kuruş alır.
Abi taktın bir daha.
Şimdi kaynatıyoruz arkadaşlar ters gidonumuzu.
Ama o Nova şasisi şey güzelmiş, o şase güzelmiş. Arkadaşlar isteyene kargolarız. Değil mi Mehmet amca? Kargo parası sizden ama. iki yüz lira. Satarız yüz elli iki yüz fark etmiyor. iki yüz iki yüz elli lirası bizim sus işte ya. Muhammed. Ne? Şase. İyi la, bende bunun aynısı var işte. Çok iyi basılır la bu. M G altı yüz elli mi? M G altı yüz elli değil lan. Üçgen şase, şasesi var. İşte jantlarını, aa bak şu e, Labrador'daki jantlar var ya onun işte. İşte ters gidonumuzu çekiyor arkadaşlar. Tamam. İşte kesiyoruz, ters kaynatıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Ana, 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 ana.
Şey Arda bisikletini getir. Ben ne yapmam o zaman? Ne oldu lan Ensar gözüne? Ben limon falan damlatmam. Kör olur lan gözünüz, niye limon damlatmadın? Ensar gözüne ne oldu? Gözüne mi aldı kaynak? Kaynağa mı baktı? Ensar kaynağa baktı, gözleri ağlıyor. İşte böyle kaynatırız arkadaşlar. Son halini göstereyim.
Şimdi Efe'nin vidalı uzatmayı kaynaklı yapıyoruz arkadaşlar.
Ben de yok ki oğlum. Ben öyle bir şey demedim ki oğlum.
Oha.
<laughs>
Ağzına geldi işte çanak.
Ağzına vermiş adam.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Tipe ağzına ver.
Mehmet amcayı kırmaz. Vallahi Ufuktepe'den geliyorlar ta.
Ufuk Tepe pazarından geliyorum ben.
Şuna da bir ters gidon.
Ulan ebem ölsün, Ufuk Tepe'den geliyor bunlar bak.
Vallahi Mehmet
Mehmet amca bak ben sana ta nerelerden müşteri buluyorum <laughs> getiriyorum.
Vallahi ya.
Ee,
Şanını ta nerelere yaydık haberin yok ya.
Şu üçü, şu üçlü Ufuk Tepe'den geldi. Ben zaten hastanelerin oradan geliyorum.
Tamam mı bu vaziyet değil mi?
aynen bu vaziyet. Oğlum ne güzel oldu lan.
Onun avradını.
Hadi.
Çok güzel oldu.
Bak çocuklar.
Mükemmel.
Etmeyeceksiniz. Birbirinize kızmayacaksınız.
Efsane oldu.
Birbirinize kötü söylemeyeceksiniz.
Dünyanın en iyi bisikleti falan.
<laughs> Şu B M W de ne güzel olmuş.
Aa, baba da.
<laughs>
Aa,
Kaç bakayım buradan. Bir bakayım. Bak bak dur oğlum dur.
Dur yamultuyor.
Ya sus lan.
Lan
Ali benim su. Allah.
Yo onunmuş. Tamam ben ona veririm.
Tamam ver lan ben veririm.
Sibop dızlamake.
Tamam ona vereceğim ben ya. Ya ona vereceğim.
Bak gene hallettirdik ya işi ha.
Vallahi kafanı çekeceğim şimdi dörde bölerim. Tamam vereceğim ona vereceğim lan.
Vallahi ya. Ver lan.
Bugün bayağı iş yaptık ha.
Sen de şuraya takmış elinde şu an.
<laughs> Buna da bir ters gidon daha yapıyoruz arkadaşlar.
Al lan al hadi.
İki ters gidon.
Hadi çöktüydüm de hadi hadi hadi.
Efe sana bir şey diyeyim mi? Efsane oldu, efsane.
Hadi al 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 görmüyorum hadi.
Muhammed al bunu çıkart şimdi.
Ya oğlum sen niye alıyorsun?
Tamam.
Ben bir bebeğe verdim.
Tamam hadi bunu çıkart.
Bunu bir çıkartalım.
Hadi yavrum. Hadi bakalım onu
Senin var ya kaynak arka uzatma derdin ne?
yap. Şurada yap.
Götür bakayım şuraya bir. Bir
Getir bakalım elini getir.
Çekilin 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 çekilin.
çekelim bisikleti bir.
Elini getir.
Çekilin elini bir kapatacağım çekilin.
Çek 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 çek.
Oğlum normalde şunlar.
Oğlum ne güzel oldu lan Efe. Hard Hektör'de iyice hard Hektör oldu.
Hardır hardı.
Hard ha.
Eskiden var bunlar. Hardal Hector.
Oğlum ne efsane oldu.
Bekle bir saniye bir saniye.
Şuna bakın arkadaşlar. Çok iyi oldu. Az daha az daha gelse değecek yani, lastiğe değecek yani
Tekrar alayım ya.
Yanlıyor mu?
neredeyse. Onu çok fazla zorlama, onu zincir atıyor.
Bak yine attı.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim yavaştan. İkinci öbür videomuzu başlatalım. Öbür videomuzda vlog tarzı bir şey olacak. Ee, o zaman arkadaşlar videomuzu bitirelim. Bakalım kaç dakika olmuş video. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Arkadaşlarımızın kaynak işlemlerini yaptırdık arkadaşlar olur.
Abi. Abi. Eski dükkanı nerede?
Arkadaşlar şimdi bunun arkaya uzatmalarına falan kaynakladık.
Dur abi.
Ön gidonu şey yaptık. O bisikleti de falan bir şeyler yaptık arkadaşlar, işte izlediniz.
Mehmet abi.
Eski dükkan şura.
He, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.